Hepimiz evimizin pırıl pırıl olmasını isteriz, değil mi? Şöyle mis gibi koksun, her yer parlasın. Peki o temizlik dolabında duran her gün kullandığımız ürünlerin içinde ne gibi tehlikeler saklı olabilir? Gelin bu bölümde o renkli şişelerin etiketlerinin biraz daha derine inelim. Çünkü göreceksiniz, küçücük bir hata bile hiç beklemediğiniz sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi gözünüzde bir sahne canlandırın. Diyelim ki hafta sonu ve banyoyu temizleme zamanı gelmiş. Eldivenlerinizi takmışsınız, elinizde süngerler, o en güvendiğiniz, en iyi temizlediğini düşündüğünüz ürünler, kısacası her zamanki gibi bir temizlik günü. Yani sonuçta bunu daha önce yüzlerce kez yaptınız. Bir banyo temizliği ne kadar tehlikeli olabilir ki, değil mi? İşte bu soru kulağa çok masum gelse de aslında cevabı hiç de o kadar masum değil. Peki, size şöyle bir soru sorsam, evlerimizin çoğunda bulunan, çok bilinen iki temizlik malzemesini karıştırdığınızda ne olur? Hmm, cevap inanın sizi epey şaşırtabilir, hatta biraz korkutabilir. O zaman gelin bu tehlikeli kokteylin içinde neler olduğuna birlikte bakalım. Her şey aslında çok tanıdık bir düşünceyle başlıyor. Şu ikisini karıştırayım da daha iyi temizlesin. İşte hepimizin aklından geçebilecek bu basit hatanın peşine takılalım şimdi. Bakalım bu hikaye bizi nereye götürecek? Kahramanımız ilk olarak ne yapıyor? Banyo fayanslarındaki o bir türlü çıkmayan kireç lekeleri için en etkili çözüme, yani tuz ruhuna başvuruyor. Buraya kadar her şey normal, değil mi? Ama bazen en tehlikeli yollar en iyi niyetlerle başlar. Ve işte o an geliyor. Tam o kritik hata yapılıyor. Tuz ruhu sürdüğü yüzeyi hiç durulamadan, eh biraz da beyazlasın, şöyle tam hijyenik olsun diyerek üzerine bir de çamaşır suyunu döküyor. İşte bu an, o banyodaki havanın sessiz bir zehre dönüşmeye başladığı an. Peki bu felaket engellenemez miydi? Tabii ki engellenirdi. Cevap aslında hep gözümüzün önündeydi. O ürünlerin etiketlerinde, o küçük uyarılarda. Ama çoğumuz oralara pek bakmayız, değil mi? Şimdi o etiketleri bir detektif gibi incelemenin tam zamanı. Karşımıza çıkan ilk işaret bu. Korozif, yani aşındırıcı. Ne demek bu? Şu demek, sadece metali falan değil, canlı dokuyu, yani bildiğiniz cildinizi, gözlerinizi mahvedebilecek bir güce sahip. İşte tuz ruhu şişesinin üzerindeki ilk "bana dikkat et" uyarısı bu. Gelelim ikinci işarete, tahriş edici. Bu sembol size aslında şunu söylüyor. Bana dokunursan cildine, gözüne zarar veririm. Ama daha da önemlisi bir de fısıldıyor. Sakın beni soluma. İşte bu da çamaşır suyu şişesinin üzerindeki o sessiz ama çok önemli uyarı. Ve son olarak belki de en korkutucu olanı şu meşhur kuru kafa işareti. Yani zehirli. Bu işaretin şakası yok. Resmen diyor ki, beni yutarsan, solursan ya da cildine temas ettirirsen seni zehirlerim. İşte bizim hikayedeki o tehlikeli karışımın yarattığı şey tam olarak bu.
İyi de nasıl oluyor da bu iki sıradan temizlik malzemesi bir araya gelince böyle bir kabusa dönüşüyor? İşte şimdi işin kimyasına, o iki sıvının birleştiği o tehlikeli reaksiyona odaklanma zamanı. Sahnede iki tane başrol oyuncumuz var. Bir tarafta kireci ve pası söküp atan güçlü bir asit olan tuz ruhu, diğer taraftaysa her yeri beyazlatan, mikropları kıran bir baz olan çamaşır suyu. Gördüğünüz gibi kimyasal olarak birbirine taban tabana zıt iki karakterden bahsediyoruz. Ve işte facianın üç adımlık özeti. Birinci adım, bu iki zıt kimyasalı aynı yere döküyorsunuz. İkinci adım, ki en tehlikelisi bu, ortama anında zehirli klor gazı salınıyor. Ve sonuç? Üçüncü adım, hayatı tehdit eden ciddi bir zehirlenme riski. Görüyor musunuz ne kadar basit bir hata ve ne kadar korkunç bir sonuç? Bu klor gazı zehirlenmesi de öyle hafife alınacak bir şey değil. Hani hafif bir baş dönmesi gibi gelip geçmiyor. Nefes darlığı çekiyorsunuz, şiddetli bir öksürük başlıyor, göğsünüzde bir ağrı. Üstüne bir de mide bulantısı, kusma ve baş ağrısı ekleniyor. Yani kısacası kendi evinizin banyosunda bir kimyasal saldırıya uğramış gibi oluyorsunuz. Durum bu kadar ciddi. Tamam, tehlikeyi anladık, sonuçlarını da gördük. Peki, en önemli soruya gelelim. Bu tür felaketleri en başından nasıl önleyeceğiz? Şimdi konuyu sadece o anlık karıştırma hatasından alıp daha temel bir yere, yani bu ürünleri nasıl sakladığımıza, güvenli depolama meselesine getirelim. İster inanın ister inanmayın ama evdeki kimyasal kazaların çoğu o temizlik anında değil, çok daha önce o ürünleri dolaba koyduğumuz anda başlıyor. Yani yanlış depolama yüzünden. Neyse ki bu sorunu çözmek için çok basit bir sistem var. Kimyasal depolama matrisi. Adı böyle havalı durduğuna bakmayın, aslında hayat kurtaran basit bir yol haritası bu. Hadi gelin bu haritayı nasıl okuyacağımıza bakalım. Çok basit. Yeşil bir tik işareti varsa tamamdır, bu iki ürünü yan yana koyabilirsiniz, sıkıntı yok. Mesela bulaşık deterjanı ile yüzey temizleyici gibi. Ama kırmızı bir çarpı işareti görüyorsanız işte orada durun. Bu ikisi asla yan yana gelmemeli. Tıpkı bizim hikayedeki tuz ruhuyla çamaşır suyu gibi ya da mesela amonyaklı bir temizleyiciyle çamaşır suyu gibi. Sarı üçgen ise dikkatli ol, ancak özel önlemlerle olur demek. Şimdi bir an durup kendi temizlik dolabınızı düşünün. Acaba sizin dolapta böyle tehlikeli komşuluklar var mı? Pekala, tehlikeyi gördük, uyarıları öğrendik, nasıl saklamamız gerektiğini de anladık. Şimdi sıra en önemli kısımda, sizin eylem planınız. Yani evinizi daha güvenli bir hale getirmek için bugünden tezi yok atabileceğiniz adımlar neler? Aslında buraya kadar anlattığımız her şeyin özeti şu tek cümlede gizli. Bu adeta bir altın kural. Herhangi bir kimyasal maddeyi kullanmadan önce etiketi dikkatle okunmalı ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Eğer bu bölümden aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa lütfen bu cümle olsun.
İşte size pratik bir güvenlik kontrol listesi. beş basit ama hayat kurtaran alışkanlık. bir. Kullanmadan önce o etiketi mutlaka ama mutlaka okuyun. iki. Ne olursa olsun farklı kimyasalları birbirine karıştırmayın. üç. Temizlik yaparken camları açın, odayı iyice havalandırın. dört. Kimyasalları türlerine göre ayrı ayrı yerlerde saklayın. Ve beşincisi, lütfen o eldivenleri takmayı ihmal etmeyin. İnanın bu beş küçük adım sizin ve sevdiklerinizin güvenliği için atılmış kocaman bir adım.
Ve şimdi bu bölümü bitirirken sizi aklınızda tek bir soruyla bırakmak istiyorum. Şu an, tam şu an evinizdeki o temizlik dolabının kapağını açtığınızı hayal edin. İçerisi ne kadar güvenli? Bu sorunun cevabını bulmak belki de bugün atacağınız en önemli adım olacak.